Evet arkadaşlar, bugünkü gezelim görelim kısmı Karabük Yenice kısmından görüntüler. Şimdi bir bağ evindeyiz. Bir arkadaşın bağ evindeyiz. Mustafa Bey'in bağ evinde. Mustafa Bey merhaba, el salla lütfen. Burada küçük bir serası var. Arkadaşlar bakın, mükemmel bir yer arkadaşlar. Karşıda orman. Bakın burası Karabük'e yaklaşık 33 kilometre, Zonguldak'a 50 kilometre. Bu karşıda yine orman var. Burada bakın arkadaşlar bağ evi var. Karşıda burada Mustafa Bey'in evi var burada. Burada evet arkadaşlar, tabii bir mangal, bir parti yaptık mangalımızı. Şimdi burada semaverde çayımız falan <laughs> yapılıyor. Şimdi arkadaşlar evet, şu aşağıda hatta burada da gayet güzel yapmış arkadaşlar. Burada bir hala devam ediyor. Sundurma. Yani burada oturabilirsiniz yağmurda falan. Evet arkadaşlar. Evet. Burada evet bir küçük sera. Evet Mustafa Bey kolay gelsin.
Küçük bir seramız var.
Mustafa Bey kolay gelsin.
Elhamdülillah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür elhamdülillah. Burada hayat daha güzel.
Mustafa Bey, hayat daha güzel değil mi? Hayat sana güzel. Burada karşında orman var Mustafa Bey.
Yani, Öyle.
Evet.
Kimse seni rahatsız etmiyor.
Evet.
Ne bileyim. Emekli olduktan sonra böyle hayat güzel.
Ben buraya ben buraya spontane olarak geldim.
Bazen yalnız kalmak
Doğru mu Mustafa Bey?
Doğru. Allah razı olsun.
Sabah evet.
Başka dostum da yok zaten. Gelen.
Allah razı olsun. Bugün çıktım. Ben dedim geliyorum. Mangalı yak.
Şu anda biberleri suluyoruz efendim.
Evet.
Biberler daha henüz küçük ama bunlar
Şu anda biberler sulanıyor arkadaşlar.
büyüyecek bunlar. Herkes hepsi bir biber verecek inşallah.
Organik değil mi Mustafa Bey?
Hepsi organik.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın şu aşağıda şey var. Yani şu aşağıda dere var, ırmak var. Bakın hepsi bir kombine. Yukarıda orman var. Bakın burada yine komşular burada. Yukarıda orman var. Ya mükemmel bir yer. Buraları gezip görebileceğiniz Batı Karadeniz'in mükemmel eşsiz yerleri. Arkadaşlar kafanızı dinleyebileceğiniz güzel güneşli bir günden hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.